Evet sevgili Türkiye, merhaba. İzmir Ödemiş ilçesinde sevgili Tahsin Kuyucu abimiz, saygıdeğer abimizin yanındayız. Maralfalfaları coşmuş. Tahsin abi, bu bitki hayal miydi neydi dedin, bize geldin, aldın, duygularını bir anlat.
Efendim. Evet. Evet. Şimdi ben daha önce, Turhan Bey önce hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri kendi yerimizde görmek bizi çok mutlu etti.
Allah razı olsun.
Ürününüzün arkasında duruyorsunuz.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Biz 300 tane, 300 baş, büyük, büyük baş olarak hayvan çiftliği olan bir insanız. Sorunumuz kaba yem.
Evet.
Ben bu maralfalfayı daha önce duymuştum. Fakat nasıl yapılacağını, nereden tedarik edileceğini bilmiyordum. Şu anda hayal olarak başladık diyelim. Fakat gerçek olduğunu gördük.
Evet. Kardeşlenme sayısını gördünüz.
Evet, biz önce o çeliklerden sürgün verecek mi bilmiyorduk. Dikelim görelim dedik. Diktik. Çeliklerden sürgünler gayet güzel geldi. Ve kardeşleme sayısı da hayallerimizin gerçek olacağını noktayı getirdi bizi. Gözümüzden görüyoruz burada.
Evet.
Şu anda şu bayağı kardeşleme oranları gayet güzel. Ve
Şimdi burada 50 tane kök var mı Tahsin abi?
var. 50 tane kök var yani.
50 tane kök. Yani buraya 50 mısır tohumu atsaydınız 50 tane dal çıkacaktı.
50 tane tek dal çıkacak.
Tamam, buradan bizim bir kökten 50 tane çıkıyor.
Bir tane yani bu işte biz bunları görmek yani amacımız.
Nasıl? Evet.
Ve gördük. Biz bunu tarlamızı şimdi yer ayıracağız. Bu
İnşallah yakın bir zamanda dikim yapacağız.
yakın bir zamanda dikim yapacağız. Bunu görmeden de yer ayıramıyoruz tabii.
Elbette sizler de bize inanıp geldiniz. Ya acaba bu ne olacak diye bir deney yapalım dediniz. Aldınız ve sonuçlarda ben sizi gelip geçerken selamladım. Siz bizi aradınız, sorduk. Gayet memnun olduğunuzu gözlemledim. Yani şu anda da bizim bitkimizden ve bizden memnun olduğunuz ifadesi var yüzünüzde.
Aynen öyle. Evet.
Allah razı olsun. Meselemiz şuydu. Türkiye'de Türk hayvancılığının kaba yem ihtiyacını minimum masraflarla karşılamaktı. Bu yolda çizgi çizdik kendimize ve dedik ki biz bunu başaracağız. Ve senin gibi çiftçilerin de buna kanaat getirmesi bizim için onur verici. Bizim bitkimizi denediğiniz ve memnun kaldığınız için ben de mutluyum. İnşallah daha güzel başarılara imza atarız.
Turhan Bey, tek kelimeyle hayvancılığın kurtuluşu bu.
Eyvallah.
Başka sözü gerek yok.
Peki sevgili Türkiye, Ödemiş'in saygıdeğer iş adamı Tahsin Kuyucu'nun dediği gibi tek kelimeyle hayvancılığın kurtuluşu bu bitki, başka söze gerek yok.
Evet.
Hepinize Allah'a emanet ediyorum.